Osmanlı topraklarında kimi zaman devlet kayıtlarına kadar geçmiş akıl almaz olaylar yaşandı. Bugün size resmi fetvalara, mahkeme tutanaklarına ve Evliya Çelebi'nin satırlarına girmiş tüyler ürpertici gerçeklerden bahsedeceğim. Yüzyıllar önce Edirne'de bir adam hakkında korkunç bir söylenti yayıldı. Cadı. Korkuya kapılan halk çareyi kadıya koşmakta buldu. Soru açık ve kesindi. Cadı olduğu ispatlanan birine ne yapılır? Cevapsa bugün bile ürpertecek kadar sertti. Eğer karnına kazık çakmak çare olmazsa baş kesilecek, o da yetmezse ateşe verilecek. Mezar açıldı. Cesedin rengi kırmızıya dönmüş halde bulundu. Ve karar verildi. Bu lanet yakılarak yok edilecekti. Bu kez hedef henüz üç ay önce toprağa verilmiş bir kadındı. Mezardan çıkıp dolaşıyor, dedi köylüler. Merkezden gelen uzman inceleme yaptı. Ceset hiç çürümemişti ve bedeni yine kıpkırmızıydı. Sonuç, sorulmadan yakıldı. Halk bir kez daha gece rahat uyuyabildiğini sandı. Osmanlı kayıtlarında kan emen cadılardan söz edilir. Geceleri sessizce gelip kurbanlarının kulak arkalarından kan emerler. Yakınları durumu fark edip cadının mezarını bulursa çözüm bellidir. Göbeğine böğürtlen kazığı saplanır, ceset yakılır, kanı da kurbanın yüzüne sürülür. İşte o zaman sihir bozulur. Ama bunlar bile Evliya Çelebi'nin anlattıklarının yanında bir hiç kalır. Bir gece gökyüzü koparcasına çakmış şimşeklerle aydınlanırken Evliya Çelebi cadıların göklerde savaştığını gördüğünü yazar. Deve leşlerine, araba tekerleklerine, hatta fırın sövelerine binmiş çığlık atan karanlık yaratıklar. Hava, cisim parçaları ve vücut uzuvlarıyla dolmuştu. Sabaha horozlar öttüğünde her şey durmuştu. Evliya Çelebi der ki, delilik gibi görünse de ben gördüm. Tarihte cadılar, vampirler ve büyücülerle ilgili yüzlerce kayıt var. Ama gerçek soru şu: Osmanlı'nın bu kararları sahiden doğaüstü bir güce karşı mıydı? Yoksa halkın korkusu mu bu karanlık hikayelerin ateşini körükledi? Belki de her ikisi de. Siz karar verin. Bu karanlık hikayeler burada bitmedi. Tarihin gölgelerinde saklanan daha pek çok sır var. Eğer gerçekleri aramaya devam etmek istiyorsan, kanala abone ol ve bildirimleri aç ki karanlık bir gecede bir sonraki videoyu kaçırma. Birlikte gölgelerin ardındaki gerçeği arayacağız.